Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft nasıl indirilir ve kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen ilk yapacağımız iş Google'a giriyoruz. Arkadaşlar ben buranın linkini size vereceğim. Altta açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen açıyoruz Google'u. Minecraft indir PC diyoruz. Ve şurada gördüğünüz sekmeden indiriyoruz. En aşağıya inip burada alternatif indir diyor. Ona basıyoruz arkadaşlar ve böyle bir yer açılıyor. 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geçe basıyoruz. Bu siteyi kapatıyoruz ve hemen burada açılıyor gördüğünüz gibi. Ama siz böyle yapmayın arkadaşlar. Ben size linkini verip direkt bu siteye gireceksiniz. Buradan indir butonuna basıyoruz. Ve sol altta hemen iniyor. İndikten sonra arkadaşlar basıyoruz. Burada uygulama var. Uygulamaya da basıyoruz. Ve Minecraft. Buna istediğinizi diyebilirsiniz. Pek önemli değil. Ben evet diyorum. Bunu kapatıyoruz ve kurulmuş oluyor. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Bunu masa üstüne falan atamıyorsunuz. Yani onu bulamadım daha henüz ama yani indirilenler kısmında tekrardan hani silindi diye korkmayın. Her şeyiniz kayıtlı oluyor arkadaşlar. Yani girmek istediğinizde tekrar RAR dosyasından açıyorsunuz arkadaşlar. Böyle Minecraft 1.10 buraya basıp tekrardan açıyorsunuz arkadaşlar. Yani bölümünüz falan gitmez arkadaşlar. Video beğendiyseniz hemen sağ alttaki butona basarak beğenebilirsiniz arkadaşlar. Abone de olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.